Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir organizasyondayız. Berk Başkan yanımızda. At Kafaları Firarda ekibi olarak bu organizasyon hakkında Berk Başkan bize bilgi verecek. Şimdi söz Berk Başkan'da.
Arkadaşlar selamlar. Bugün çok anlamlı bir gün için buradayız. Kadın Hakları Farkındalığı Turnuvası'ndayız. Maltepe Belediyesi'nin düzenlediği bir sürü kamp grubu, etkinlik grubu var. Çok keyifli maçlar olacak. Kazanalım kaybedelim önemli değil ama önemli olan bu anlamlı günde burada olalım. Sesimizi duyuralım. Taraftarımız burada, biz buradayız.
Biz buradayız. Daha ne olsun.
Daha ne olsun abi. Bakalım neler olacak bugün.
Çok eğlenceli bir ortam var. DJ'miz müzik çalıyor. Arkadaşlar arkada hazırlanıyor. Evet, At Kafaları Firarda ekibi olarak yanımızda voleybolcu arkadaşlarımızdan bir tanesi var. Sena bizlerle beraber.
Merhabalar.
Sena, nasıl gidiyor? Ortam nasıl?
Ortam çok güzel. Zaten kadın hakları farkındalığı için yapacağımız maçlar bunlar. 5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü. Umarım, bilmiyorum, bütün kadınlar için hiçbir zaman susmadıkları, her zaman özgürce eşit şartlarda yaşadıkları bir hayatları olur. Biz de bunun için burada bu güzel gün için toplandık. Bunun için oynayacağız. Aynı zamanda da At Kafaları ekibini temsil ettiğimiz için de gururluyuz.
Evet, herhangi bir galip aramıyoruz. Herhangi bir mağlup da yok. Tamamen müthiş bir organizasyon için buradayız. Sena ekibimizden biri olarak yanımızda oldu. Müthiş bir karşılaşma bekliyoruz onlardan. Her şey hazır. Siz hazırsınız.
Hazırız. Sonuna kadar hazırız.
O zaman görüşürüz. Devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda Hande var. Hande de voleybolcu arkadaşlarımızdan bir tanesi. Hande, ortamı nasıl buldun? Neler düşünüyorsun? Maç hakkında görüşlerin neler?
Ortam çok güzel. Rakiplerimiz dişli. Bayağı sıkı çalışan rakiplerimiz var. Ama bizim de onlardan aşağı kalır yanımız yok.
Evet. Ama şimdi şöyle müthiş bir organizasyon. Kadın hakları farkındalığı üzerine Maltepe Belediyesi düzenlemiş olduğu bir organizasyon. Burada kazanan kaybeden yok.
Yok.
Evet.
Burada kadın hakları ön planda.
Doğru.
Burada hep beraber kadın hakları için, dostluk için ve kadınların günümüzde çektiği sıkıntıları durdurabilmek için belli bir organizasyona katıldık.
Evet.
Bu organizasyonda olduğumuz için çok mutluyuz. Başta ekibimize, sonra Maltepe Belediyesi'ne bu çalışma için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Galibiyet bekliyoruz senden.
Evet.
Evet arkadaşlar, organizasyon başladı. Çok müthiş bir havada geçiyor. Maçları diğer arkadaşlarımız oynamaya başladı. Bizim oyuncular da şu an rakiplerini izliyorlar. Taraftarlarımız yine burada. Müthişler her zaman olduğu gibi. Seslerinizi duyalım. Gördüğünüz gibi taraftarlar müthiş. Şimdi tek tek bir röportaj yapalım. Senden başlayalım.
Süperiz, harikayız.
Ama tut bunu.
Alıyoruz. Alıyoruz, harikayız. Bu maç bizim.
Bu maç bizim. AKF her zaman bir önde.
AKP'yi desteklemeye geldik. Sonuna kadar biz kazanacağız ve bunu biliyoruz.
Kadınız, haklıyız, hakkımızı alırız ve bu oyunda da her şeyi göstereceğiz.